Bazı dikkat çekici bilgiler var. Onlardan bir tanesi şu. İlk kez Almanya'da İçişleri Bakanlığı'na bir kadın getirilecek. Yine Dışişleri Bakanlığı'na da yine Yeşillerin eş başkanı olan kadın getirilecek, Annalena Baerbock. Dolayısıyla baktığımızda Savunma Bakanlığı biliyorsunuz neredeyse sekiz yıldan bu yana bir kadın tarafından yönetiliyordu. Yine bir kadın tarafından Alman Savunma Bakanlığı yönetilecek. Bunu söyleyebiliriz. Kabine üyelerinin çünkü yarısı kadın kadınlardan oluşuyor. Böyle bir denge gözetti. Mustek, Olaf Scholz olası e, kabine kurulma aşamasında en çok kullandığı ifade oydu. Almanya'nın yarısı kadınlardan oluşuyor. Biz de kabinemizin yarısını kadınlardan oluşturacağız demişti Olaf Scholz. E, şimdi baktığımızda Merkel'in on altı yıllık görev süresi sonrasındaki e, yine Olaf Scholz da e, son dönemde Merkel kabinesinin Maliye Bakanıydı, Başbakan Yardımcısıydı. Dolayısıyla böyle bir tecrübeyle e, başbakan olacak artık. E, prosedüre göre e, önce meclise e, git, gidecek ve başbakan seçilmesine ilişkin bir oylama yapılacak. Ardından Cumhurbaşkanlığına geçecek ve oradan Cumhurbaşkanı onaylandıktan sonra da yine meclise gelerek yemin edecekler. O yemin sonrasında ise başbakanlığa gelecek Olaf Scholz ve e, Merkel'den görevi devralacak. Böyle bir planlama yapıldı e, Başbakanlık tarafından. E, baktığımızda özellikle yeni hükümetin üç partiden oluşacak. Dolayısıyla e, bakanların dağılımına baktığımızda Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokratların e, bir dağılımı söz konusu. Yine e, bakanlıkların ağırlıklarına baktığımızda da tabii ki de koalisyonun büyük ortağı Sosyal Demokrat Parti'deki bakanlıkların sayısı ve ağırlığı biraz daha fazla olsa da yine Yeşiller'de Dışişleri Bakanlığı gibi, Başbakan Yardımcılığı gibi güçlü bakanlıklar var. Yine Hür Demokratlar'da da Maliye Bakanlığı gibi, Adalet Bakanlığı gibi güçlü bakanlıklar var. Dolayısıyla Merkel sonrası dört yıl Almanya'yı yönetecek olan yeni kabine dediğim gibi çarşamba günü yerel saatte on beşten sonra resmen görevine başlamış olacak. Tabii ki de yeni dönemde de özellikle uğraşılması gereken ya da çözülmesi gereken en önemli konu, az önce siz de konuğumuzla konuştunuz, salgınla mücadele olacak. Kabinenin ilk toplantısı da bu bağlamda salgınla mücadelede önümüzdeki süreçteki adımlar ve mevcut tablo ele alınacak söz konusu Bakanlar Kurulu'nda. İkinci başlığımsa İngiltere'den, aslında ikinci seçmemin sebebi de şuydu. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın bugün görüntüleri vardı. O görüntülerde İngiltere Başbakanı polislerle birlikte bir uyuşturucu operasyonuna katıldı. Yine polis kıyafetleri giydi. Yine bilindik onun tavırları vardı o videoda.
Dolayısıyla aslında bu İngiltere'nin önümüzdeki on yıldaki uyuşturucuyla mücadele planını yansıtan görüntülerdi. Çünkü İngiltere hükümeti önümüzdeki süreçte özellikle ülkedeki uyuşturucuyla mücadele için bir eylem planı açıklamaya hazırlanıyor. Dolayısıyla da bu eylem planının açıklanma öncesinde İngiltere Başbakanı'nın polislerle katıldığı bir uyuştur- uyuşturucu baskınına ilişkin görüntüler dikkat çekiciydi. Bunu söylemem gerekiyor. Öte yandan baktığımızda en dikkat çekici uygulamalardan ya da o eylem planında dikkat çekici maddelerden bir tanesi şu. Özellikle uyuşturucu ile mücadele kapsamında e, suçlu bulunanların pasaportlarına ve kimliklerine, ehliyetlerine el konulabilecek. Bu dikkat çekici bir gelişme. E, Bakalım ne zaman hayata geçecek ya da İngiltere'nin on yıllık eylem planı ne kadar e, yürürlüğe girebilecek, ona bakacağız. Ancak dediğim gibi İngiltere Başbakanı'nın bugün verdiği görüntü önemliydi. O yüzden de bunu Avrupa gündeminin ikinci sırasına aldım. Son başlık yine salgın bağlamında biraz da ekonomiyi de ilgilendiren havayolu taşımacılığına ilişkin bir bilgiydi. O da şu: iki bin yirmi yılında iki bin on dokuza göre hava taşımacılığı salgından büyük oranda etkilendi ki yolcu sayısı dörtte bir oranında düşmüş durumda. Bir